Yedi nesil tıbbiye mezununu kabristanlık eder, cenazelerine çelenk yollarım. Sen konuş! Aslan gibi değil miyim apostol?
Hem aslan, hem kaplan, hem kaya!
Hı hı! Ne? <laughs> Öyleyse şişeyi masaya daya! Doktorlarmış! Ulan ben öleceksem namusumla ölürüm! Öyle eciş bücüş doktor raporuyla değil!
Azmi!
Hı. Sarıl bana sevgilim.
Sarılmayı bırak da uyan!
Şu baban da suyunu çıkardı artık.
Ah, ne oluyor Nazmi?
Peder beyiniz toplamış gene Sulukule Orkestrası'nı, açık hava konseri veriyor.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Babanız diye toz kondurmasanız, ben bilirim ne yapacağımı.
Gene mi içtiniz babacığım? Hani söz vermiştiniz bu son diye? Doktorların söylediklerini unuttunuz galiba.
Öf! Bunak mıyım unutayım? Kelimesi kelimesine aklımda! <laughs> Ama kulaklarıma pamuk tıkamak en işime geleni! Neymiş içersem ölürmüşüm, ha? <laughs> Ölmeyeceğim işte! Hem lıkır lıkır içeceğim, hem de direk gibi yaşayacağım!
Fakat e, tıp ilmi diye bir şey var peder bey.
İlim varsa biz de varız! Bana içme ölürsün diye vaaz çeken doktorların yarısının cenazesinde bulundum. Onlar kuzu sütü içip kuyruğu titretir, ben aslan sütü içip zurna çaldırırım be! Hadi! Lan oğlum lan zurnacı! Nefesine kılçık mı kaçtı be? Öttürsene şu mereti!
<laughs> Baba! Rezil oluyoruz!
Sözüm meclisten dışarı bu davranışınıza kendi mezarınızı kazmak denir.
Hey! Ağzından yel alsın be! Mezarcı mıyım ben?
Babacığım!
Şimdi başlatacaksınız babanızın cimdallısından! İçicim be! Siz içme deseniz de içeceğim! Çalsanıza be! Burası benim evim! Ne damat zırıltısı öter bu evde, ne de doktor borusu! Bu evde benim emrimle zurna öter! Sizler de oynayacaksınız!
Ama beyefendi, vakit çok geç.
Oynayacaksınız dedim! Hep beraber! Hadi! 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 Başla!
Yarın konu komşunun yüzüne nasıl bakacağız?
Küfeyle gelmesi kafi alay konusu olmamıza. Kaç tane hususi arabası varken küfeyle gelmesi neden, bunu anlayamıyorum.
Sarhoşluğun raconu oymuş, tadı küfeyle çıkarmış. Yemin ederim, baba demeye dilim varmıyor artık.
Bilseydim, iç güveysi girmezdim evinize.
Ev tutacak param var mıydı Azmi?
Ha, yoktu ama... her gece de davul zurna çekilmez yani.
Allah aşkına bir de sen anlayışsızlık etme. Ne yapabiliriz? Bizi dinleyecek, anlayacak halde mi?
Hmm, haklısın yavrum. Hmm, bizi anlayacak halde değil. Onu yola getirse getirse... Murat getirir.
Dede!
Dede!
Vay benim nur aynim! Vay ciğerimin köşesinin, köşesinin, köşesinin!